Tam bize özgü bir haber. Güler misiniz, ağlar mısınız? İstanbul Beyoğlu, Galata Kulesi Meydanı. O meydanda binanın, bir binanın girişine bırakılan bir çanta. Ne olduğu belli değil içinde. Ve o çantayı birden kapıp ölmek istiyorum diye vatandaşlara doğru fırlatan dengesiz bir adam. Madem ölmek istiyorsun vatandaşa doğru diye niye atıyorsun? Bari üstüne atla. Değil mi? Bu bir soru. Ondan sonra tabii ekipler geliyor, fünyeyle patlatıyorlar o çantayı. Acaba çantanın içinden ne çıkıyor? İzleyin bakın ne çıkıyor.
Ne yapıyor? Ölmek istiyormuş.
İstanbul Galata Kulesi meydanında oturan herkes kelimenin tam anlamıyla kabusu yaşadı. Elinde bir çantayla onlara doğru yaklaşan şüpheli ölmek istiyorum diye bağırınca kalabalık onu canlı bomba zannetti.
Ben kendimi öldürmek istiyorum zaten. Ben hayattan zaten zevk almıyorum abi.
Bu çantayı kapının önünden aldı attı, ben de ölmek istiyorum diyen çiçekçi. Ne yapıyor? Ölmek istiyormuş.
Tuhaf hareketleriyle dikkat çekip ölmek istediğini söyleyen adamı çevredekiler durdurmak istedi. Fakat başaramadılar. Devreye polis girdi. Fakat bu durum onu öfkelendirdi. Yerden aldığı o çantayı onu izleyen kalabalığın üzerine böyle fırlattı. Sonrası ise tam bir kargaşaydı. Çığlık çığlığa kaçanlar, kafelerdeki masa ve sandalyeleri devirenler, telefonlarını düşürenler, korkudan birbirlerine sarılanlar. Bomba korkusu yüzünden Galata Meydanı'nda tam bir kaos yaşandı. Kalabalık biraz olsun sakinleştirildikten sonra bomba imha ekipleri devreye girdi. Alınan güvenlik önlemlerinden sonra çanta fünye ile patlatıldı. Şüpheli çantanın içinden çocuk bezi, patlamış mısır, yiyecek ve kıyafetler çıktı. Olay sonrası polis ortalığı birbirine katan çiçekçiyi emniyete götürdü.
Ben kendimi öldürmek istiyorum zaten. Ben hayattan zaten zevk almıyorum abi.
bir Ocak'ta yaşanılan bu olayın görüntüleri ise yeni ortaya çıktı.